Karaer Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne çok ciddi problemli bir ağız yapısıyla geldim. Başlangıçta çok kolay olmayacağını düşünüyordum ama uzman kadrosu, güler yüzlü ekibi, profesyonel doktorlarımızın güvencesiyle bu tedaviye başladım. 6 aylık uzun bir tedaviydi. Fakat çok kolay ve güzel geçirdim. Ağrısız bir süreç yaşadım. Her randevumda çok iyi sonuçlar aldık. Sonucumuzun çok güzel olduğunun garantisini verebilirim. Bu süreçte Oğuzcan hocamın teknikleri, başarısı, birebir olan sürecimiz çok başarılı geçti. Hiçbir ağrı hissetmedim. Daha önceki süreçlerde yaşamış olduğum sorunların hiçbirini burada yaşamadım. Sihirli eller dokundu diyebilirim. Önceki süreçteki tedavilerimle hiçbir kıyaslama asla yapamam. Kariyerde çok daha başarılı bir şekilde, daha güzel tedavi yöntemleri, daha gelişmiş teknik aletlerle tedavimize başladık. Güzel, yani acısız, sıkıntısız tedavi süreci yaşadık. Sonuçtan çok memnunum. Benim başta çekincelerim vardı. Fakat bu yersiz bir çekince olduğunu farkına vardım. Şu anda çok mutluyum. Sağlıklı dişlere, sağlıklı gülüşlere kavuştuğumu belirtebilirim. Hepsi Karaer Ağız ve Diş Sağlığı'nın sayesinde oldu. Başarılı ekip, uzman kadro ve Oğuzcan hocamın başarılarıyla artık daha güzel gülebiliyorum.